Merhaba, ben Nedim. Ergele Nedim derler bana. Hani pek işe yaramayız ya. Allah sizi inandırsın. Bende bir karı var. Görsen Terminatör. Abi böyle 2 metre boyu var. Bana dediler ki sen cılız adamsın, bu karı heybetlidir, seni korur. E verdiler bunlar. Karı baktı tabii bende pek bir şey yok. Sabah akşam döver beni. Bir adam korkar mı karıdan? Vallahi korkar. Geçenlerde beni komiser çağırdı. Bizim mahallenin komiseri. Nedim dedi, karına ne yaptın dedi. Dedi Ergele Nedim arsız karısını kesti dediler dedi. Dedim vallahi komiserim na ekmek çarpsın dedim. Be öyle bir şey yok. İstersen gel bakalım, benim zaten o karıyı öldürecek şeyim yok. Karı beni öldürecek. Gittik eve. Benim karı yok ortada. Komiser baktı, yerde kan lekesi. Dedi Nedim nedir bu? Vallahi dedim. Dedim komiserim bu eve girmek nasip olmasın hiç bilmiyorum ben dedim. Dedi Nedim sen karıyı kesmişsin. Çıkardı kelepçeyi. Tam takacak. Çat. Benim kafada bir ses. Bizimki vurdu. Şaplağından anladım, şiddetinden. Bayılmışım tabii. Uyandım. Bizim Terminator olmuş kuzu komiter, buna kızar. Ne bu kan lekeleri diye. Komiserim tavuk kesiyorduk. Tavuktan dolayı oldu diye korkmuş. Dedim komiserim kim dedi sana ergele karısını keser diye. Öğretmen demiş komiserin oğluna. Gittim okula. Aradım buldum. Dedim öğretmen sen ne yaparsın dedim. İftira atarsın bana. Dedi Nedim abi ne oldu? Dedim ne olacak? Nedim karısını kesti dermişsin dedim. Öğretmen bir güler. Yerlere yatar gülmekte. Dedi Nedim abi o iş öyle değil. Gel sana anlatayım dedi. Bunlar dedi elementtir dedi. Dedim nedir? Element, element. Her şey bu elementlerden oluşuyormuş. Bu dedi helyum Ergele Nedim arsız karısını keserek rendeledi. Bunu dedi ben çıkardım, kısaltmadır dedi. Ergele helyum demekmiş. Helyum mu dedim, bilirim ben bunu ya. Helyum ana bu balonların içinde var. Bir az yapmadık o işi dedim. Böyle verirsin çocuğun eline balonu. 2 dakikaya gökyüzüne gider gelir senden bir tane, çok karlı iştir. Sonra dedi bu Nedim neon demektir dedi. Neon mu bilirim dedim ya, neonu. Naşuk gazinolarda olurdu eskiden. Kocaman yazardı Zeki Müren, Emel Sayın. Dedim bilirim ben bunları. Çağırdı çocukları. Çocuklar dedi Sayın Bakan elementleri dedi. Bunlar bir başladılar. Ergele Nedim arsız karısını keserek rendeledi diye. Bir duygulandım vallahi. Ben ortaokul terk adamım. Dedim vallahi öğretmen. Eğer dedim eğitime bir katkımız olacaksa helal olsun be dedim. Ver herkes söylesin dedim. Benim Terminator beni biraz daha döver ama olsun. Feda olsun dedim.
Sonra müdür çağırdı beni. Dedi, Nedim sana teşekkür belgesi vereceğiz dedi. Ben bir duygulandım yine. Okulun karşısına çıkarttılar beni. Bütün herkes alkışlar Nedim diye cuma töreninde. Nedim, Nedim. Bizim Terminator de orada. Gördü herkes bağırır Nedim diye. Şimdi bir ses etmiyor bana pek de yine de korkarım, kapıyı kilitledim. Bunu sağa sol belli olmaz. Ben bu elementleri merak ederim. Bakacağım daha.